Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir akşam yemeği önerisiyle geldim. Bu tarifi mutlaka kaydedin. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. 400 gram kadar orta yağlı kıymamız var. Bir tane rendelenmiş, suyu alınmış soğan, karabiber ekliyoruz. Ve kıymamızı bu şekilde hazırlıyoruz. Farklı baharatlar eklemiyorum. 2 tane yufka kullanacağım. İlk yufkamı tezgahıma seriyorum. Sadece su sürüyorum yarısına ve diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Ardından bu yarısına da su sürüyorum. Yufkalarımızın bu çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Hazırlamış olduğumuz kıymayı yaptığımız yufkanın uzun kısmına ince bir tabaka olacak şekilde döşüyoruz. 2 yufkayla tam 4 kişilik beyti sarma hazırlayabilirsiniz. Oldukça bereketli oluyor. Ardından çok bol bırakmadan yufkamızı rulo haline getiriyoruz. Ve bıçakla yaklaşık 2-3 parmak kalınlığında dilimliyoruz. Diğer yufkayı da aynı şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisinin içerisine dilimlediğimiz yufkaları yerleştiriyoruz. Ardından ocakta eritmiş olduğumuz tereyağı üzerine sürüyoruz. Tereyağı ya da margarin hangisini kullanıyorsanız. Üzerinin güzel kızarması ve çıtır çıtır olması için 50 gram kadar yağı eritip üzerine sürelim. Fırınımızda 180 derece ayarında ısıtalım, alt üst ayarda. Ardından pişmeye yakın 200 derece yapalım. Çok uzun süre kaldığı zaman içerisindeki kıymalar kuruyabilir. Bu şekilde fırına gönderiyoruz. Ardından sosunu hazırlayacağız. Domates sosum vardı. Ben bunu kullanıyorum. Eğer yoksa birer yemek kaşığı domates salçası kullanıp sulandırabilirsiniz. 2-3 yemek kaşığı dediğim gibi domates sos kullandım. Biraz su ve yağ ekledim. Ocakta bunu güzelce karıştırarak sos haline getiriyorum.
Bu arada benim yufkalarım da hazır oldu. Beyti sarmalarımız bu şekilde hazır. Gerçekten çok lezzetli ve pratik bir ana yemek oluyor. Yanına bir tabak çorba ile birlikte iftar için bu menüyü düşünebilirsiniz. Zahmetsiz, kolayca yapabileceğiniz bir menü. Dışarıda yediğiniz beyti sarmaların lezzetini aratmayacak lezzette bir sarma. Porsiyonları da dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum domates sosu yufkaların üzerine gezdiriyorum. Yanında közlenmiş biber ve domates eşliğinde nefis bir beyti sarma oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomu ilk kez izliyorsanız, YouTube kanalıma abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Bildirimleri açarak videolarımı anında takip edebilirsiniz. Ramazan'da yeni tariflerle kanalımda sizlerle olacağım. Közlenmiş domateslerimizi, biberimizi ve yoğurdumuzu da eklediğimizde artık tabağımız servise hazır olacak. Hemen kıvamını da gösterdikten sonra videomu sonlandıracağım. Buraya kadar izleyen ve kanalıma destek olan herkese teşekkür ederim. Yemeğimizin son hali bu şekildedir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hayırlı iftarlar. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni video ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.